MoTur T V Romanya'dan selamlar. Biz Bükreş'teki Moto Expo'yu gezmeye devam ediyoruz. Tabii büyük bir ilgi var şu anda. Bayağı yoğunlaştı. Şöyle modelleri size göstermek istiyoruz. Şu anda hangi standdayız? Ducati. Ducati biraz bakalım istiyoruz. Buyurun. Biraz kalabalık şu anda. Sabah saatlerinde daha iyiydik ama şu an biraz kalabalık. Şu Desert X'e bir bakalım ya. on beş bin üç yüz euro artı T V A, yani K D V diyor. Desert X böyle bir şey.
Süper ofertası var.
Süper ofertası var. Bir Desert X'e ben galiba iki sene önce mi binmiştim? iki sene önce binmiştim galiba. Aha on üç bin yüz altmış. Bu da bak Desert X on üç bin yüz altmış. Buna da bir bineceğim ya. Abi çok iyi ya. Kalite. Ne diyeceğimi bilemedim. Kalite marka. Şu an çok mutluyum. Her taraf motosiklet. Devam. Gezmeye devam. Multistradalara da bakabiliriz. Oradan görseller alalım.
Ok, te uiți la Ca design e fain, dar se vede că
Motosiklette yine zirve diyebileceğimiz modellerden bir tanesinin yanındayız. Şimdi birazdan üstüne bineceğim. Bunu görünce de hemen Motopixel aklıma geliyor. yirmi iki bin euro artı K D V. yüzde on dokuz K D V. yirmi iki bin euro artı K D V bu motosiklet alınabiliyor. Her yere giderim motosikleti olduğunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Çok çok keyifli olur muhtemelen bununla yol yapmak. Oo, şu sistem o kadar kolay ki. Ya tamamen bence şu anda bu Honda'dan çok daha güzel. Honda'dan çok daha güzel ve pratik yapmışlar bak. Giderken hani elektronik bir şeye gerek bile yok yani. O kadar rahatlıkla bak basıyorsun indiriyor. Çekiyorsun kaldırıyor. Çok harika bir çözüm sistem yapmışlar buraya. Beğendim.
V-am cunoscut și eu sper să revin. Dacă mi înving frica, revin.
Şimdi arkadaşlar Ducati'nin yanında hemen K T M'ye geçiyoruz. Aslında önce K T M sonra Ducati'ye mi binseydik bilmiyorum. Multistrada'dan sonra ne yapacağım, hangisine bineceğim bilmiyorum ama K T M modelleriyle baş başa bırakıyorum sizleri. Sen çekerken ben şunları ilave etmek istiyorum, eklemek istiyorum. Nedense K T M'yi biraz az gördüm ben modelleri ya. Niye böyle? yirmi beş modeller yok çok fazla ya. yirmi dört hep. Şimdi bu modellere zaten biz daha önceden bakmıştık. Hani çok bir yenilik yok bunlarda K T M'lerde şu anda. Standa getirdikleri motosikletlerde. Bu arada bazı ayakkabılar gözüme çarptı, onlara bakalım. Şurada C F Moto'da tarz motosikletler var. Bak onlara daha önceden yakından bakmadık. Hadi gel C F Moto'nun tarz motosikletlerine bir bakalım. İşte mesela bakın iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş model C F Moto dört yüz elli M T. Bunlara bir bakalım, bunları bir inceleyelim. Bunlardan görseller alalım. Arkadaşlar yani altı bin euroya dört yüz elli C C böyle bir makine alıyorsunuz. Romanya'da C F Moto'da. Bak fiyata bak. dokuz bin sekiz yüz dokuz yüz doksan. dokuz bin veriyorsun. sekiz yüz C C'lik M T X'i alıyorsun. Şuna bir bineyim bakayım ya. Evet, tam bir adventure oturuşu, adventure tarzı bir motosiklet tabii ki yani. Arkadaşlar hız sabitleme falan burada var. Ama oturuş, yani şu anda şu duruş çok beni şey yapmadı. Biraz bana göre yüksek geldi bu. bir yetmiş altı boya göre. Hafif yanlatarak şöyle daha rahat basabiliyorum. Ee, yani çok güzel duruyor her şey. Kullanmak lazım, bakmak lazım. Ama nedense şöyle de bir mevzu var. Yani C F Moto pişmanlıktır diyorlar biliyorsunuz Türkiye'de. Burada öyle bir şey yok. Ama C F Moto pişmanlıktır diye böyle de bir algı var. Yani çok duyuyorum bunu. Ama bakar mısınız bak bu da çok güzel bir sistem yapmış böyle. Camı kaldırmak için. Çekince gelmiyor da şöyle mandaldan cam ayarını yapabiliyorsun. Güzel, başarılı. Arkadaşlar dört yüz elli C L C iki bin yirmi beş model fiyata bakar mısınız? beş bin dört yüz doksan. Ama aslında hani beş yüz C C'lik bir Honda Rebel'le aşağı yukarı aynı fiyat gibi. Tarz duruyor ama gerçekten tarz duran bir şey var. Buna binip bakacağım. Evet. Yani bilmiyorum bu pişmanlık olur mu ya? Çok güzel, çok tatlı ya. Ha tabii şu soru var bende. Hani altı bin buna vereceğime altı binin üstüne bir, bir daha koyup yedi verip ya da altı küsürlere Rebel mi alırım? Direkt kafamda bunu düşünüyorum yani. Belki Türkiye'de fiyat farkı daha açık olabilir ama burada çok fazla değil o fiyat farkı. Triumph'a da geldik ama bir modeli göremedim yani. Bir markayı göremedim ben. Onu da beklerdim burada çünkü Harley Davidson Romanya var ama fuara gelmemiş sevgili arkadaşlar.
Mă, cum intri în
Mesela altı bin euroyu ver, Speed dört yüzü al. Şimdi altı bin verip, e, C F mi alırsın? altı bin verip bunu mu alırsın? Soru işareti kafamda. O C F'nin de vardı ya dört yüz elliliği. Onu mu alırsın, bunu mu şimdi?
Evet, bir de Tiger'a binelim arkadaşlar. O kadar fuara gelmişken şimdi Tiger'a binmemezlik olmaz. Çok güzel, çok konforlu ya gerçekten. O ilk oturuştaki o hissiyat güzel. Hemen burada hız sabitleme var. Gözüme çarptı. Burada bak Yamaha'da gördüğümüz gibi bir joystick tarzı bir şey burada da var. Elcik ısıtmalarını takmışlar. Elcik ısıtmayı buraya konumlandırmışlar. Evet. Bu da böyle bak çok kolay bir şekilde inip kalkabiliyor. Ayarı mükemmel. Bu, bu olayı seviyorum ya. Şunun hızlı olmasını. Bunu henüz mesela şey çözemedi. Honda çözemedi yani. Şuraya bir şey ekledi falan şimdi. Bunu da geçen yaz test etmiştik ama nasıl ısınıyor biliyor musun Rabiş? Acayip ısınıyordu. Yani bacaklar falan alev. İsmail abimle test etmiştik bunu. Buradan İsmail abime saygılar, selamlar. Evet be.